Kalk şu havuşa iki kadeh su at da şalı oraya ser. Uşak devşek oraya oturak, yemeği orada yiyek. Çok sıcak burası.
Niye senin eline kram mı girdi? Kalk sen et. Örtün yatın, verin yiyeyim diyeceğine biraz da kalk sen çalış. Bedenine top mu değdi?
Bak benim sabah sabah moralimi bozma. Summağına kadar sana bir kötek atarım. Yandım yeleliye düşen bak ha.
Ee, tuzluyum da kokma acı seni. Vallahi bu evden çeker giderim bir tane vur hele bana. Ben bu evden gittiğim zaman da bokunla gülle oynan evin içinde.
Kara yere git, kazığın başına kadar git lan. Zumaraya kadar yolun var. Gidişin ola da gelişin olmaya bes.
Lan ayıp ayıp sana lan. Lan içeri bahçenin iti kimine bağırın durun lan. Lan öbür odada abim yatır lan. Ne misafir don, ne bir el bilon, ne ehlet bilon lan.
Bir uyku uyutmadınız lan evin içinde. Kedi köpek kim birbirinizi yiyorsunuz. Birbirinizin de götünden ayrılmıyorsunuz. Kaybolun lan şu gözümün önünden.